Sizleri, şimdi sizleri saygı duruşu ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum efendim. Emeğin dışında çok büyük çalışmalar var, çok büyük gayretler var, gece gündüz çalışmalar var ee, ve o çalışmalarla birlikte de bugünlere kadar geldi Türkiye Marka Zirvesi.
Gibi firmalara kablo demetleri verip onlar buzdolabı fırın haline getiriyorlar ve onlar da yurt dışına ihracat yapıyorlar. Bugün e, otuz altı milyon e, olarak üretilen işte fırınlarda, beyaz eşyada bizim de bu anda katkımız var. dört buçuk milyon dolarlık bir beyaz eşya e, pastasında biz de katkı sağlamaya çalışıyoruz. E, dolayısıyla şunu söylemek istiyorum toparlamak gerekirse, e, ihracat Türkiye için kıymetli ve önemli. Firmaların vizyonu çok, çok önemli. Ama marka olmak konusunda ben de e, bir gerçekten bazen bazı ülkelerde biz de vergi konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü o iki ülkenin kendi arasındaki anlaşması da doğru orantılı, birliklerle doğru orantılı. Dolayısıyla bu vergiler kısmı eğer çözülebilirse ya da biz birliklerimizi çok daha bir hale getirebilirsek ihracat rakamımız çok daha artar diye düşünüyorum Cem Bey.
Peki şimdi Güney Afrika'yı da sorayım. Güney Afrika e, önemli bir yer.
Evet.
Yani Afrika kıtasının en ucu, en güneyi, Güney Yarımküre'de.
Evet. Doğru. Doğru.
Ama Türkiye Afrika'da son yıllarda çok sayıda büyükelçilik, konsolosluk açtı. Genelde Çin ve Amerika'nın e, Afrika'da etkinliği var. Fransa gibi ülkeler biraz, Almanya gibi ülkeler biraz geri çekildi veya amiyane tabirle kovuldu. Türkiye Afrika'da neler yapabilir? Hem girmemiş yani bakir alanlar var, madenleri var.
Evet.
E, Türkiye müteahhitlik alanında çok önemli.
Evet.
Çünkü müteahhitlik beyaz eşyayla da çok önemli.
Evet. Doğru.
Beyaz eşyada kabloyla çok önemli.
Doğru.
O yüzden Türkiye'nin Afrika'ya mesela ne tür yatırımları, girişimleri olabilir iş adamlarının?
Şöyle, biz yedi yıldan beri Güney Afrika Cumhuriyeti'nde fabrikamız var. Yaklaşık iki yüz çalışan arkadaşımızla Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağını dalgalandırıyor ve çok gurur duyuyorum. Ee, kendi ekibimle, kendimle, firmamla. Tabii önce şunu bilmek lazım Cem Bey. O ülkenin yapısını bilmek lazım. O, o ülkenin e, dinamiklerini bilmek lazım. O ülkenin iş yapış tarzlarını bilmek lazım. Yani bazı ülkelerde iş yapış tarzları çok farklıdır. Dolayısıyla Güney Afrika'da bunlardan bir tanesi çok ağır kanlı, çok yavaş ilerleyen ve bürokrasinin çok eksik olduğu ve teşviklerin olmadığı bir ülke. Ama aynı zamanda da e, dünyanın en güzel ülkesi coğrafya olarak, e, turizm olarak ve madenleri olarak. Dolayısıyla bizim orada yapabileceğimiz çok şey var. Bir tanesi Tabii madenler, madenler konusu çok gelişmiş Güney Afrika Cumhuriyeti. E, tabii şu an özellikle enerji sektörüne çok ciddi atılımlar yapıyorlar. Ben Güney Afrika'da yatırım yapmak isteyen dostlarımız varsa kesinlikle e, kendilerine enerji sektöründe, güneş enerjisi konusunda yatırım yapmaları konusunda söyleyebilirim. Yine keza otomotiv sektöründe çok gelişmiş durumdalar. Bugün B M W'nin üç serisi, e, Mercedes'in C serisi ve Toyota gibi markalar orada direkt üretim yapıyor. Yani bugün Türkiye'de B M W üç ve e, Mercedes C serileri gördüğünüzde Türkiye'de Güney Afrika Cumhuriyeti'nden geliyor. Dolayısıyla otomotiv sektörü çok gelişmiş, madenler aynı keza, yazılım sektörü gibi e, farklı bir ülke. Dinamikleri çok zor bir ülke ama e, altyapı konusunda yatırım yapmak isteyen, enerji sektöründe yatırım yapmak isteyen dostlarımıza Güney Afrika Cumhuriyeti'ni tavsiye edebilirim.
Peki kısaca bir de Türkiye'de son yıllarda Mısır'a çok giden, Fas, Cezayir giden var deniyor.
Evet.
Özellikle tekstil sektöründe, diğer alanlarda.
Evet. Evet.
Orası da Afrika'nın başladığı yer. Mısır, Libya, aşağısı işte burun oluyor Afrika'ya doğru.
Doğru. Doğru. Doğru.
Niye gidiyor insanlar Mısır'a?
Şöyle çok güzel bir soru aslında sordunuz Cem Bey. Ee, Afrika kıtasının iki tane değerli yeri var. Bir tanesi Güney Afrika Cumhuriyeti, diğer kıtası da e, ucu da e, Mısır. Dolayısıyla ben iki ülkeye çok ciddi, belki onun üzerinde e, o ülkelere gitmişliğim de var. Mısır'ı iyi analiz etmek lazım. Mısır Türkiye için aslında ciddi bir tehlike unsuru olmaya başlıyor. Çünkü en büyük neden şu, çünkü işçilik maliyetleri çok düşük Mısır'da. Artık bizim işçiliklerimiz çok arttı. Bunu çok iyi kullanıyor. Bugün gerçekten tekstil sektöründe Mısır iyi bir üretim yapmaya başladı. Evet, bugün benim temsil ettiğim beyaz eşya sektöründe Mısır iyi işler yapmaya başladı. Türkiye Avrupa'nın en büyük beyaz eşya ana sanayi ve yardımcı sanayi üssüdür. Ama yavaş yavaş artık Mısır'a kayıyor. Size şunu söyleyebilirim. Bugün Arçelik çok farklı farklı coğrafyalarda üretim yapıyor ve bugün Arçelik Mısır'da bir tesis kurdu. Bu şuna de, şu demek oluyor. Yani Mısır artık yavaş yavaş değil, çok hızlı bir şekilde geliyor. Türkiye bunun için önlem alması lazım. Hiç belli olmayan, bizim çok güçlü olduğumuz turizm sektöründe bile çok güçlü geliyor. Yani e, özellikle Hurgada gibi, Şarm El Şeyh gibi çok güzel yerleri var ve inanılmaz bakir yerleri var. Tesisler çok güzel. E, bunu iyi analiz etmek lazım Cem Bey. Yani ya orada yatırımlar mı olur, ortaklıklar mı olur? Ama kesinlikle Türkiye Mısır'la ticari ortaklık konusunda, ticari partner konusunda işbirliği yapması lazım. En yakın şunu söyleyeyim ve kapatıyorum. Ben de aynı zamanda e, Zonset'in başkanlığını yapıyorum. Bizim başkan yardımcımız vardı. O da kendisi de tekstil sektöründe düğme üretiyordu. Buradaki maliyetlerin yükselmesi sebebiyle ve artık buralarda e, fabrika ve iş alanları olmaması sebebiyle beraber bir yıl önce Mısır'a fabrikasını taşıdı. Bunu söyleyebilirim.
Peki, teşekkür ediyoruz Necdet Bey.
Ben teşekkür ederim.
Necdet Bey, şimdi Arçelik Türkiye'nin iyi markalarından biri, bütün dünyada ihracat yapan büyük firma. Siz de kablo yapıyorsunuz. Ee, Çin diye bir rakip var. Hala en büyük rakip ama e, marka olmak için ne yapmak lazım?
Ben şu, iç, bunu ikiye ayırıyorum. Birinci kısım sizin elinizde olan kısım, bir de sizin elinizde olmayan mevzuat kısmı. Tabii işin büyük bir kısmı sizin de olan kısım. Şöyle, bir kere eğer marka olmak istiyorsanız yönetimin felsefesi bir felsefe haline geçecek. Yani bunu bir hedef haline getirmeniz lazım. Biz yola çıkarken marka olmak istiyoruz diye çıkacaksınız. Ben kısa bir şey anlat-, anlatmak istiyorum. Biz yirmi beş yıl önce ortağımla başladığımızda şu, dedi ki bana, biz ortak olalım. Tamam ama dedim tek şartım var. Biz sektörde marka olacaksak seninle ortak olacağım dedim. O zaman bana gülmüştü ortağım. Her zaman bunu anlatıyorum ama bugün şükür kendi sektörümüzde ilk firmadan bir tanesi. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Siz hedef olarak bir marka olma yolunda ilerlerseniz, bunu koyarsanız felsefe olarak ekibinizi, çalışan personelinizi, beyaz yakanızı, mavi yakanızı ona göre seçersiniz. E, paydaşlarınızı her zaman söylüyorum. Tedarikçiniz çok önemlidir. Yani tedarikçiniz eğer doğruysa her zaman size sürekli aynı kalitede ürün verir ve aynı hizmeti vermeye devam eder. Dolayısıyla siz bunları yerine getirdiğinizde, dünyadaki gelişimleri, dünyadaki değişimleri izlediğinizde, kendi rakiplerinize benchmark yaptığınızda bunları sağlarsanız marka olursunuz. Tabii bir de bazen sizin elinizde olmayan durumlar var. O da şöyle, bence devletin ve mevzuatların biraz daha markaları ön plana çıkartması lazım. Evet, kendi ülkemizde Türk Hava Yolları'ndan başka çok büyük markayı dünyada sayamıyoruz. Bu çok acı. Bugün Türkiye'de tekstil sektöründe çok kıymetli markalarımız var. Damat gibi, Kiğılı gibi, Ramsey gibi çok firmalar var. Ama artık dünyada bunların da çok ön planda olması lazım. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Mevzuatlar içimizdeki markaları biraz daha değerini daha yukarı çıkartarak, daha farklı belki te-, destek ve teşvik ederek onların dünya, global dünya pazarında daha büyük marka olması konusunda destek vermesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, bir de son olarak şunu eklemek istiyorum. Belki konumuz değil ama e, ülkemiz deprem kuşağı ve İstanbul Türkiye'nin yüzde kırk dokuzunu taşıyor. Bu İstanbul'la bu kadar yük taşımaya hiçbirimizin taşıtmaya hakkımız yok. Yani bugün on ülkemizde deprem, on şehrimizde deprem gerçekleşti ve çok daha ağır ağır e, yaraları sarıyoruz ve çok zorlandık. Allah korusun İstanbul'da deprem olduğunda Türkiye bunu taşıyamaz. Ekonomik olarak taşıyamaz, insan kalitesi olarak taşıyamaz, yetişkin elemanlar konusunda taşıyamaz. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Artık Türkiye'nin kurtuluşu Anadolu'ya dönüştür. Bunu her zaman ben haykırarak söylüyorum. Lütfen buradan bunun altını tekrar çiziyorum.
Türkiye artık sadece İstanbul'a yük vermesin, Anadolu'ya dönüş yapsın, Giresun gelişsin, Zonguldak gelişsin, Bitlis gelişsin, Konya gelişsin, Mardin gelişsin ve hem kendi ülkemizdeki diğer topraklardaki vatandaşlarımızın ekonomisi ve ülke, o şehirler gelişmiş olacak. Aynı zamanda da İstanbul bir sadece finans merkezi haline geleceğiz. Ben teşekkür ediyorum.
Ee, yine bir başarılı S T K Başkanımız ve bir ihracat şampiyonu, ZONSİAD Yönetim Kurulu Başkanımız ve Elcablo Yönetim Kurulu Başkanımız Yılın İhracat Markası ödülünü alıyor Elcablo. Arkadaşlar hemen onu da alalım. Bu arada Ora Kozmetik'in hediyelerini de takdim ediyor arkadaşlarımız. Buyurun Sayın Kalyoncu.
Teşekkür ederim.
Evet Sayın Başkanım, siz de birkaç kelime alalım.
Evet, ben Nedim Bey'e ve ekibine teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir organizasyon yapmışlar. Her zaman bunu yapıyorlar. Yine yapmaya devam ediyorlar. Ben bu ödülü e, ekibim adına alıyorum. Güney Afrika'da Türk bayrağı dalgalandıran dört tane kardeşim için alıyorum. O bayrak altında iki yüz kişi çalıştırmanın gururunu yaşayan bir e, yönetim kurulu başkanı olarak alıyorum. Kendi memleketimde Zonguldak'ta dört yüz elli kardeşimle beraber bu ödülü almanın mutluluğunu yaşıyorum. Ben çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ve A K Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Gökmen Akyürek, o da elektrikli araçlar e, ödülünü hemen alacak. Ortomobil.
Yılın Seyahat Acentası ödülüne geldi sıra. Tatil denilince akla ilk gelen altı yüzü aşkın satış noktası ve üç bin beş yüz kişiyi bulan dev kadrosuyla kaliteli hizmeti benimsemiş Jolly Tur ödülün sahibi oluyor. Ödülü alması için sahneye Jolly Tur Genel Müdür Yardımcısı Ahmet Murçin Baysağ davet ediyoruz. Ödülü takdim etmek üzere de ZONSİAD Başkanı Sayın Nejdet Tıskaoğlu Beyefendi'yi davet ediyorum efendim.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Siz de bir konuşma yapın.
Ee, bu ödüle bize layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyoruz. Jolly adına almaktan gurur duyuyorum. Teşekkürler, sağ olun, iyi akşamlar.
Necdet Bey, Necdet Bey'i yakalamışken bir iki cümlede kendisi yapsın.
Herkese iyi akşamlar. Burada olmaktan çok mutluyum. Biz de ilk önce ödül alanlardan bir tanesiyiz. Dünyadaki en güzel şey hediye almaktır ve hediye vermektir. Ve yaptığı işleri başarıyla taçlandırmaktır. Bir senenin emeğini herkes çok yoğun bir şekilde çalışırken emek veriyor ve bugün ödül alıyor. Ben bütün ödül alan herkese çok teşekkür ediyorum. Selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Yılın